Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün güzel, doyurucu ve diyetlik bir çorba tarifi paylaşmak istiyorum sizlerle. Farklı bir çorba. Yani yaz geldi, artık fazla olan kilolardan, yağlardan kurtulmak için zaman zaman bu tarz paylaşımlar yapmaya çalışacağım inşallah. Gerçekten güzel, lezzetli ve doyurucu. Malzemelerimiz çok az. Evde bulunan malzemelerle yapıyorum. Bir tane kuru soğanım var, bir kabağım var, 3 yemek kaşığı kadar kalın bulgurum var. 2-3 tane normal orta boy domatesim var. 5-6 dal maydanoz, 5-6 dal nane var. Bunları sirkeli suda beklettim ve yıkadım, süzdüm. Burada birer çay kaşığından az olacak şekilde karabiber, kimyon, pul biber ve yeterince tuzum var. 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağım var. Önce kabak ve soğanımı soyup güzelce yıkayıp doğruyorum. Evet, kabağı ben soymuyorum. Havucu, kabağı genelde böyle törpüklüyorum. Yani şöyle güzelce yüzeysel bir şekilde dış kabuğunun gitmesini, alt vitamine zarar vermeden şöyle soymuyorum. Böyle yapıyorum ve güzelce bunu yıkıyorum. Evet, şöyle güzelce soğanımı aslında denk gelişe doğrayabilirsiniz ama gene de o yemek pişirme sırasında olan görüntüden dolayı şöyle yemeklik doğruyoruz. Çünkü bunu ben blenderdan geçireceğim. Ama geçirmeden yapmak isteyen varsa yapabilir. Şöyle güzelce kabağımı da önce ikiye sonra dörde bölüyorum. Bunları da belirli büyüklüklerde şöyle güzelce doğruyorum. Yani bu oranları azaltıp çoğaltmak sizlere kalmış. Şöyle bunlar kenarda beklerken diğerlerini doğramaya devam edeceğim ama öncelikle ocağımın altını yakıyorum ve 2 yemek kaşığı sıvı yağımı ocağıma aldım. Bu burada ısınsın ve içine soğanımı ilave ediyorum. Şöyle güzelce soğanların biraz böyle o çiğlik kokusu gitsin. Bunlar burada kavrulurken ben burada evet domateslerimi de normal orta boy doğruyorum.
Şöyle ve bir kenara bunları da alıyorum. Bu arada burada da soğanım çok güzel bir şekilde hafiften kısık ateşte birazcık böyle kavuruyorum. Ve nanemle maydanozumu da hiç saplarını ayırmadan şöyle ince ince kıyıyorum. Gerçi bunları blenderdan geçireceğim. Az önce söyledim. Çok şeye gerek yok hani ama gene de belirli ölçülerde doğramak pişerken uyum açısından iyi oluyor. Şöyle güzelce. Evet. Şimdi biraz kavurduktan sonra soğanımı şöyle bir 3-4 dakika kavuruyorum. Ve kabağımı ilave edeceğim. Şöyle kabaklarımı da biraz kavuracağım. O çiğliği gitsin. Şöyle güzelce. Şöyle bir dakika kadar, 2 dakika şöyle kavuruyoruz. Ve bulgurlarımı ilave ediyorum. Onlarla da şöyle bir alt üst ediyorum. Ve domateslerimi ilave ediyorum. Şöyle. Maydanoz ve naneyi en son ilave edeceğim. Yani biraz kabağım ve soğanlarım piştikten sonra hemen kolaylıkla yapabileceğiniz doyurucu ve gerçekten tam bir diyetlik çorba. Şöyle yaklaşık bir 4,5 su bardağı kadar su dökeceğim. Evet, şöyle 4 ve şunla 5 su bardağı kadar normal su bardağı suyumu kattım. Ayırdığım baharatlarımı kattım ve kapağını kapatıyorum. Kaynayınca orta ateşte biraz bunların pişmesini bekleyeceğim. Evet, çorbamız çok güzel bir şekilde kaynıyor. Şöyle bir karıştırıyorum ve kapağını kaynaştırıyorum. Az harlı ateşte, böyle orta dereceli ateşte bütün malzemeler biraz pişene kadar pişiriyorum. Evet, şöyle bütün malzemelerim tam pişti ve son anda doğradığım nanemle maydanozumu da ilave ediyorum. Saplarını falan doğradım biliyorsunuz. Onu da şöyle bir alt üst ediyorum. Biraz bunların da böyle pişmesini sağlıyorum. Şöyle kapağını kapatıyorum. Bunlar da biraz piştikten sonra parçalayıcıdan geçireceğim. Evet, şöyle bütün malzemelerimiz pişti. Artık altını kapatıyorum ve parçalayıcıyla parçalıyoruz. Evet, şöyle bir yaptık. Bayağı bir parçaladım hepsini ve kıvam bu.
Evet, ben genelde çorbaları parçaladıktan sonra hemen böyle bir tık kaynatıyorum. Yani çok değil. O parçalanmışlığın verdiği şeyle şöyle hepsinin birbirine iyice kaynaşmasını sağlamak için. Ve hemen bir tık böyle kaynayınca çorbam servise hazır. Bakın zaten yandan hemen başladı. Evet, yeterli, hemen altını kapatıyorum. Ve çorbam servise hazır. Evet, şöyle servis yapacağımız tabağımıza güzel çorbamızı alıyoruz. Kıvamı tam. Bakın her şey var. Bu renkler nane ve maydanozun renkleri. Bu kadar parçalamak yeterli bence. Şöyle güzelce kıvamı da çok güzel. Bakın şöyle koyuluğunu görün istiyorum. Kıvam bu yani. Çok koyu, çok duru değil. Evet, çorbamız yenmeye hazır. Allah'ım yedirmeyi nasip etsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, güzel beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.